Tabii ki her şeyin başı eğitim. Eğitimde bir fırsat eşitsizliğinin yaşandığı bir süreç var. Ben kendim bir eğitimciyim. Aynı zamanda 32 yıl öğretmenlik yaptım. Bir Eğitim Sen'in ilk kurucu genel başkanlığını yaptım. Şu anda da Türkiye Büyük Millet Meclisi Milli Eğitim Kültür Gençlik Spor Komisyonu üyesi ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin de bu komisyondaki sözcüsüyüm. Daha önce de 2 yıl zaten Cumhuriyet Halk Partisi'nde eğitim politikalarından sorumlu genel başkan yardımcılığı yaptım. Dolayısıyla eğitimle yatan, eğitimle kalkan bir sürecimiz var. Doğru adrestesiniz. Doğrusu Haber. Atanamayan öğretmen yok. Atanmayan öğretmen var. Niye atanamasın? Okulu bitirmiş, başarıyla bitirmiş. O okula girmek için başarıyla, yüksek puanla girmiş. Okulu da başarıyla bitirmiş. Ama öğretmen ihtiyacı olmasına rağmen siz öğretmen ataması yapmıyorsunuz. Şimdi atanmayan öğretmenler aile bağlarının koptuğu, intihara sürüklenen ve pazar yerinde limon satmaya kalksa bile bunu yapamayan bir öğretmen topluluğundan bahsediyoruz. Sayı rakamı 650 bini aşmış durumda. Şimdi bir öğretmen yetiştirmede bir plansızlık var, bir programsızlık var. Biz öğretmen meslek kanunu çıkartılması için 2018 yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun talimatıyla bir kanun teklifi verdik. Bir öğretmen meslek kanunu çıkartılmalı. Öğretmen yetiştirmeden tutun da öğretmen atamasına kadar tüm işleyiş sürecini yönetecek bir kanun teklifi. Milli Eğitim Bakanlığı biz bu teklifi verdikten sonra biz de böyle bir çalışma yapıyoruz dedi ama aradan 3 yıl geçti. Ne onun çalışması var ne de bizim kanun teklifimizi görüşmeye indirmiyorlar. Bu konuda atanmayan öğretmen problemi aslında öğrenci öğretmen bekliyor. Şimdi düşünün, 20 bin köy okulu. Her köyde 2 öğretmen olsa 40 bin öğretmen ihtiyacı var. Kaldı ki Sayıştay 138 bin öğretmen açığı var. Bu açığın derhal kapatılması gerekir diye rapor verdi. Türkiye Büyük Millet Meclisi adına denetim yapan Sayıştay'ın resmi ihtiyacı bu 138 bin. Biz diyoruz ki hemen derhal 60 bin öğretmen atama yapın. 60 bin öğretmen atama yaptığınızda hani uzaktan eğitimden yüz yüze eğitime geçeceksiniz ya 1 Mart'ta. Köy okullarıyla başlayalım diyor ya. Köy okullarını aç, oraya 40 bin öğretmen lazım. Bunların tümünü atayabilirsin. Bunun Adalet ve Kalkınma Partisi tarafından yapılmayacağını biliyoruz.
Atanmayan öğretmenlerin yapması gereken bir iş var. Bir an önce Adalet ve Kalkınma Partisi saray hükümetinden kurtulmak gerekiyor. Daha sonra kendi dertlerine derman olabilecek bir siyasal iktidarın oluşması için çaba sarf etmeleri gerekiyor. Yoksa bunlardan hayır gelmez. Zaten eğitimde bir fırsat eşitsizliği çok derin uçurumlar olan bir tabloydu. Yani 18 milyon öğrenci var. Yaklaşık olarak 1-1,5 milyon öğrenci tüm olanaklara sahip ama 16 milyona yakın öğrencinin de birçok olanaksızlıklarla eğitimini, öğretimini devam ettirmeye çalışıyor. Pandemi sürecinde bu çok net açığa çıktı. Milli Eğitim Bakanı Sayın Ziya Selçuk bizim eğitimde fırsat eşitsizliğinin olduğunu, bir fırsat eşitliği yaratılamadığını anlattığımız süreçte bunu kamuoyu önünde çok kabul etmiyordu. Ama geçen yıl 2020 yılında Dünya Bankası'na göndermiş olduğu bir raporda Dünya Bankası'ndan kredi talep ediyor. Diyor ki Türkiye'de eğitimde fırsat eşitliği derin uçurumlara neden oldu. Eğer bu kaynak bize aktarılmazsa bu pandemi sürecinde, uzaktan eğitim sürecinde de ciddi sorunlar yaşayacağız. Dünya Bankası bize bu konuda destek olun. Bu destek olmazsa eğitimde fırsat eşitliği uçurumlara neden olacak diyor. Yani yazdığı raporda eğitimde bir fırsat eşitliğinin olmadığını, uçurumlar meydana geldiğini kabul etti. Uzaktan eğitime erişemeyen 6 milyonun üzerinde öğrenci var. Diğer 6 milyon öğrencinin de uzaktan eğitime yarı zamanlı eriştiğini söyleyebilirim. Kesik kesik girdikleri. Yaklaşık olarak 4 milyona yakın öğrenci Türkiye genelinde ne kadar alabiliyorsa, yani interneti olan, bilgisayarı olan, tableti olan 4 milyona yakın öğrenci var. Bunların yaklaşık 1 milyonu Türkiye genelinde 1 milyonu özel öğretmenlerle süreci götürmeye çalışıyor. Ama onun dışındaki kesimler evinde televizyonu olmayan, yani EBA TV'ye giremeyen 750 bin hanede televizyonu olmayan 750 bin hane var. Bu resmi rakam. Benim uydurduğum bir rakam değil. Ankara'nın göbeğinde evinde televizyonu olmayan aileler bize ulaşıyor ve onların derdine derman olmaya çalışıyoruz. Tablet sorunu, internet sorunu gerçekten anlatılamayacak kadar büyük bir durumda. Bir de şöyle bir şey var. Sizin de söylediğiniz gibi KDV oranlarının yükselmesi var olan sorunu daha da büyüttü.
Ankara'nın şöyle bir şansı var. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Mansur Yavaş, Ankara'nın köylerine kadar interneti olmayan yerlere ücretsiz internet erişimini sağlamaya çalışıyor. Eğer biz 31 Mart seçimlerinde 2019'da eğer belediyeleri kazanmamış olsaydık bu durum daha da kötü olacaktı. Böyle bir durumdan bahsetmek mümkün.
En son sosyal medyada Maarif Vakfı'na 1.2 milyar lira kaynak aktarılmasına tepki gösterdiniz. Neden tepki gösterdiğiniz, bu durumu açıklayabilir misiniz?
Şimdi ilk önce bizi izleyenlerin şunu bilmesi lazım. Maarif Vakfı dendiğinde sanki Milli Eğitim Bakanlığı'nın Milli Eğitim Vakfı vardı. Bu bakanlığın, bu vakfın aynısı zannediyor. Maarif Vakfı, Türkiye Maarif Vakfı 15 Temmuz hain darbe girişiminden bir ay önce kuruldu. Yani 17 Haziran 2016 yılında kuruldu. Darbe olmadan bir ay önce kuruluyor. Dikkatinizi buraya çekmek istiyorum. Maarif Vakfı yurt dışındaki FETÖ'nün okullarına el koyulup o okulları Maarif Vakfı bünyesine geçirildi. Maarif Vakfı'na kaynak aktarılması, vakfa kaynak Milli Eğitim Bakanlığı bütçesinden aktarılamaz. Vakfetmek zaten var olan malı bağışlamak anlamına gelir. Şimdi bakanlık bir vakıf kurup kendi bütçesini oraya aktaramaz. Kaldı ki 2021 bütçe görüşmelerinde Milli Eğitim Bakanı Sayın Ziya Selçuk'un bizim sorduğumuz bir soruya verdiği yanıt 468 milyon lira Maarif Vakfı'na bütçeden pay ayıracağız dedi. Ama 3 Şubat <clears throat> 2021 tarihinde resmi gazetede yayınlanan Cumhurbaşkanı genelgesinde 1 milyar 231 milyon 98 bin lira Maarif Vakfı'na para aktarıldı. Yani Milli Eğitim Bakanlığı'nın bir ay önce bütçe görüşmelerinde söylediği rakamın 3 katı para aktarıldı. Neden? Bu parayı kim denetliyor? Bu para nereye harcanıyor? Milli Eğitim Bakanlığı yurt dışındaki Maarif Vakfı'nın inisiyatifinde olduğu okulları denetleyemiyor. Nerede okul açacak? Buraya hangi öğretmen gidecek? Bunlara Milli Eğitim Bakanlığı karışmıyor. Ama Milli Eğitim Bakanlığı'nın olmayan bütçesinden buraya para aktarıldı. Biz bunun peşindeyiz. Bu araştırma önergesi verdim Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne. Konuyu araştıralım diyorum. Bu bize söylenen 468 milyon lira para aktaracağız dedi. Aktarmaması gereken paraydı ama resmi olarak geldi. Plan bütçe görüşmelerinde Milli Eğitim Bakanı bunu söyledi. Tamam, söylediğini yap kardeşim. Söylediğin 3 katı bir ay sonra para aktarılır mı? Eğer senin paran varsa derslik ihtiyacı var mı? Var.
Öğretmen ihtiyacı var mı? Var. Maske ihtiyacı var mı çocukların? Var. Hijyen ihtiyacı var mı? Var. Bunların hiçbirini yapmıyorsun. 20 bin kapalı köy okulu var. Bunları ekonomik nedenlerle açmıyorsun. Öğretmenleri 850 liraya çalıştırıyorsun, aylık ücretli öğretmenleri. Ataman gereken öğretmen var. Bütçede para yok diye öğretmen atamıyorsun. Daha sonra da yurt dışındaki FETÖ'nün okullarına kaynak aktarıyorsun. Ne vasıtasıyla? Türkiye Maarif Vakfı vasıtasıyla. Türkiye Maarif Vakfı 15 Temmuz hain darbe girişiminden bir ay önce kurulan bir vakıftır. Bu kritik bir tarihtir. Burada ne yaptıkları bilinmiyor. Bunun araştırılması gerekiyor. Şimdi esnaf Afyonkarahisar'da bir günümüz Afyonkarahisar şehir merkezinde geçti. Bir günümüz de Dinar'da geçti. Her ikisinde de gördüğümüz tablo şu. Necla Hanım diye bir 65 yaşında bir kadın camcı, cam işi yapıyor, cam çerçeve işi. Tesadüfen onun dükkanına girdim. Bana söylediği şu. İki tane iş yerimiz vardı diyor. Biri böyle yeme içme şeyi buraya destek olsun diye. Onu kapattık diyor. 3 çocuğum var diyor. 2 torunum var. Eşimi kaybettim. Ben eve ekmek götürebilmek için sabah saat 8'de iş yerini açıyorum. Akşam saat 20-20.30'a kadar çalışıyorum. Ama ne elektriğimi yatırabiliyorum, ne telefonumu yatırabiliyorum. Dükkanın kirasını ödeyemez hale geldim. Kira yardımı da alamadım diyor. Evimize ekmek götürmeyi bırak, evimize ekmek, evimizdeki var olan ekmeği komşumuzla paylaşmak derdindeyiz diyor. Bir esnafın anlattıkları hala kulaklarımda çınlıyor. Diyor ki Dinar'da, şu gördüğün mahalle dedi, bir mahalleyi gösterdi bize. Burada dedi ekmeğe muhtaç olan insanlar var. Geceleri marketlere, bakkallara giriyorlar. Hırsızı yakalıyoruz ama ona hırsız diyemiyorum ben dedi. Çünkü o insanı yakaladığımızda onun hırsızlık yapmayacağını ben adım gibi biliyorum diyor. Dinar küçük bir yer, herkes birbirini tanır. Ama diyor evinde ekmeği yoksa bu insan başka çaresi yok. Ben de diyor eğer sorunum böyle devam eder, çözülmezse aynı şeyi, hırsızlığı ben yapmak zorunda kalacağım. Hırsızı yakalıyoruz ama yakaladığımız kişinin hırsız olmadığını ben gözünün içine baktığımda anlıyorum diyor. Çünkü diyor markete girmiş, benim marketim diyor. 2 tane ekmek almış, 2 tane bisküvit almış, torbasını doldurup götürmüyor diyor. Şimdi gelinen nokta bu.
Gelinen nokta bu. Ben hem Afyonkarahisar'da, hem Kızılcahamam'da, hem Akyurt'ta, hem Pursaklar'da, hem Keçiören'de, Altındağ'da, Ankara'nın sokaklarında esnaf ziyareti yaptığımızda esnafların gerçekten can çekiştiğini görüyoruz. Kapanan esnafın bini bin para. Siteler viraneye dönmüş. Korkarsın sitelerde gezmeye bazı caddelerde. Çünkü iş yok ve insanlar mağdur. Özellikle Türkiye'nin her yerinde kahveciler, kıraathaneciler, lokantacılar ve özellikle yeme içme, oturarak yeme, piknik alanları, bunların hepsi iflas bayrağını çekmiş durumdalar. Bir an önce bunların derdine derman olmak gerekiyor. Kantinciler böyle, sinemacılar böyle, tiyatro böyle. Yani hangi meslek dalına bakarsanız bakın, insanlar evine ekmek götüremeyecek noktaya gelmiş. Bu işler acısı durumu biz dinledikçe derdimize dert katıyoruz. Bazen insan üzülüyor, dinlemekten imtina ediyorsunuz. Çünkü gerçekten hiç kimse riya yapmıyor. Gerçek yaşadığını bize anlatıyorlar. Ve büyük bir bölümü de Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vermiş seçmen değil. Adalet ve Kalkınma Partisi'ne vermiş, Milliyetçi Hareket Partisi'ne vermiş. Diyoruz ki sizin oy verdiğiniz ve seçtiğiniz milletvekilleri gelmiyor mu? Görürseniz bize de haber verin diyorlar. Biz görmüyoruz onları, gelmiyorlar diyor. Şimdi öncelikle şunu söylemek gerekir. 4 yıl önce bir anayasa değişikliğini toplumun gündemine getirdiler. Bir referandum oldu. Ve eğer siz evet derseniz her şey güllük gülistanlık olacak. Her şey tıkır tıkır işleyecek. Bu ülkeyi cennet vatan haline getireceğim deme. Oldu mu? Olmadı. Yalan söylendi mi? Söylendi. Mesela yasalar değil. Mesela anayasa değil. Mesela buradaki vicdan. Eğer siz kimden yanasınız? Beşli çeteden yana mısınız? 83 milyondan yana mısınız? Tercihinizi bundan yana yapacaksınız. Var olan anayasaya uymayan anayasa yapsa ne olur, yapmasa ne olur? 12 Eylül hukukuyla hesaplaşmayan hiçbir siyasal iktidar demokrasiden söz edemez. Çok açık ve net. Adalet ve Kalkınma Partisi 12 Eylül hukukuyla hesaplaşmak üzere toplumdan oy aldı. Ama 12 Eylül yasalarından daha geri noktalara götürdü. 20 Temmuz darbesinden sonra üniversitelerde demokrasinin kılıcı gibi sallanan YÖK'ten daha kötü uygulamalar yapmaya başladılar. Anayasaya uyacak olsalar, Anayasa Mahkemesi'nin verdiği karar var. İstanbul Milletvekilimiz Enis Berberoğlu ile ilgili bu kararı derhal uygularlar. Ben anayasa tartışmasının yapay bir tartışma olduğunu düşünüyorum. Adalet ve Kalkınma Partisi gündem değiştirmek istiyor. Ama Türkiye'nin özgürlükçü, demokratik bir anayasaya ihtiyacı var mı? Var.
Böyle bir anayasa yapılmalı mı? Yapılmalı. Anayasanın ilk 4 maddesine dokunmadan tüm maddelerinin toplumun tüm kesimleriyle, parlamento içinde, parlamento dışındaki tüm siyasi partilerle, sendikalarla, demokratik kitle örgütleriyle ve üniversitelerle birlikte tartışılarak sivil bir anayasayı Türkiye halkına kazandırmamız lazım. Darbe anayasasıyla bu ülke yönetilemez.
Sayın Vekilim, benim sorularım bitti. Sizin eklemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Benim eklemek istediğim şu. Bu tartıştığımız, çizdiğimiz tablo karamsar bir tablo gibi gelebilir izleyicilerimize. Ama hiç kimse umudunu kaybetmesin. Çünkü güneşin battığını görüyoruz ama doğacağını biliyoruz. Güneş battığında hiç kimse üzülmüyor. Çünkü yeniden güneşin doğacağını biliyor. Dolayısıyla bu karamsar tablonun aydınlık yarınlara döneceğini herkesin bilmesi gerekir. Halkın iktidarı kurulduğunda toplumun tüm kesimlerinin sorunları el birliğiyle çözülecek. İnsanlar umudunu kaybetmesinler. Birinci önceliğimiz sağlıklı bir yaşamı, toplumun huzura kavuşmasını sağlayacağız. Bu ülkeye demokrasiyi getireceğiz. Karanlığa karşı özgür ve demokratik bir Türkiye mümkün. Bunu yaratacak olan da bizi izleyenlerle birlikte yürüteceğimiz mücadeledir.